Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlar geçenlerde bir deneme çözmüştü arkadaşlarımız, öğrencilerimiz. Onlara sorduğu bir tane soru vardı ve bu denemede arkadaşlar bunu doğru yapan görmedim ben. Yani bu soruyu yapan arkadaşlar muhtemelen dereceye girer, yani hatası yapan hakikaten helal olsun. Soru çok güzel bir soru. İçinde hem OLASILIK sorusu var hem de asallık durumu var. Soruyu okumak istersek arkadaşlar soru bize ne anlatmış bakalım. A yüz yetmişten küçük bir pozitif tam sayı olmak üzere iki, üç, beş, yedi, on bir ve A sayıları arasından rastgele seçilecek iki sayının aralarında asal olma olasılığı dört bölü beştir demiş. Buna göre A'nın en küçük değeriyle en büyük değeri toplamı kaçtır diye sorulmuş. Çok kısa, çok zor gözükmeyen bir soru. Öncelikle sorunun OLASILIK kısmını halledelim arkadaşlar. Biz ne yapmışız? Buradaki altı sayı içerisinden ikisini seçmişiz ve bunun aralarında asal olma olasılığını dört bölü beş olarak söylemiş bize. E biz ne yapacağız arkadaşlar bu durumda? altı sayıdan iki sayı seçeceğiz. Yukarıda arkadaşlar ne yapacağız? Aralarında asal olma durumlarını yazacağız ve bu olasılık dört bölü beş yapacak. altının ikili kombinasyonu arkadaşlar on beş yapar. Bu on beş yaptığına göre arkadaşım demek ki üç katı olduğuna göre buraya on iki gelmeli. Demek ki bizim ikili ikili aldığımız çiftlerin on iki tanesi aralarında asal olmalı. on beş çift zaten var. E bu tersten söylemek istersem bu on beş çiftin üç tanesi arkadaşlar, üç tane çift, üç tane ikili yani. üç tane ikili aralarında asal değil. Bunu anlıyorum ben. E hocam soru kolay artık. Bundan sonra OLASILIK kısmını denememe gerek yok. O zaman ben buradan hangi ikiliyi seçersem aralarında asal olmazlar. Zaten şu ilk beş sayı arkadaşlar hepsi asal sayı. Yani hiçbirinin aralarında asal olma ihtimali yok. Demek ki şu A sayısı arkadaşlar ne yapmalı? İçinde bu beş sayıdan üçü ile aralarında asallığı bozmalı. Ben buradan ne anlıyorum? Demek ki A sayısında bu beş sayıdan üçü olmalı arkadaşlar. Bu durumda A'nın en küçük değeri ne olur arkadaşlar? Burada hata yapılmıyor zaten. A'nın en küçük değeri arkadaşlar. E hocam diyor iki, üç, beşi çarparım diyor. otuz diyor. Hakikaten arkadaşlar otuzdan daha küçük bir sayı bulamazsınız. Bunların üçünü birden içeren. Bu durumda A sayısının en küçüğü otuzdur. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Şimdi A'nın en büyük değerini bulurken de ne yapacağız? Burası önemli arkadaşlar. E hocam diyor çarparım üçünü. yüz yetmişten küçük yaparım. İşte çarpıyor öğrencim. İşte beş çarpı yedi otuz beş yapıyor. otuz beş çarpı üç yüz beş yapıyor. Olmuyor. Daha büyük bir şey arıyorum. İşte on bir çarpı mesela beş elli beş yapar. elli beş çarpı üç ne yapıyor?
Ee, yüz altmış beş yapıyor arkadaşlar. Bunun yüz altmış beş arkadaşlar var. otuz da burada var. yüz doksan beş işaretliyoruz arkadaşlar. Gayet de mantıklı. Yani şunu artık hesaplamıyorsunuz. Bunlardan başka üçünü çarpsak yüz yetmişe yakın gelmez. Hakikaten gelmez zaten arkadaşlar. Cevap yüz altmış beştir deyip geçiyorsunuz. yüz doksan işaretliyorsunuz arkadaşlar. Aha gitti. Eksi bir net geldi arkadaşlar. Niye? Çünkü arkadaşlar içinde bunlardan birer tane olacağı söylenmemiş ki. Aralarında asal olmasın diyor bize. Belki ikiden iki tane var, üçten iki tane var. Bilmiyorum yani şu anda. O zaman aslında yapmam gereken şey şu. Evet, en küçük değer için yapılması gereken bu. Ama en büyük değer için bunu yapmayacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? yüz yetmişten geri geleceğiz arkadaşlar. yüz altmış dokuza bakalım. yüz altmış dokuz sayısı bu beş sayıdan üçünü içeriyor mu? yüz altmış dokuz on üçün karesi arkadaşlar. İçermiyor, olamaz. yüz altmış sekize bakalım arkadaşlar. yüz altmış sekizi ikiye bölersem seksen dört yapar. ikiye bölersem kırk iki yapar. ikiye bölersem yirmi bir yapar. üçe bölersem yedi. yediye bölersem bir yapar. Yani ikiden üç tane, üçten bir tane ve yediden bir tane var. E, iki ile üç ile ve yedi ile aralarında asallığı bozuyor yüz altmış sekiz. Demek ki en büyük sayı arkadaşlar yüz altmış sekiz olmalı. yüz altmış sekiz, otuz da burada var arkadaşlar. yüz doksan sekiz olmalı arkadaşlar. Bakınız çok hata yapılabilecek bir soru arkadaşlar. Aman dikkat edin. Yani burada biz ben de yapacak olsam ilk başta evet bunu yapabilirdim ama acaba yüz altmış beşten büyük sayılar dener mi, dener miydim? Hani onu bilmiyorum. Öğrencim sordu, hocam yanlış yapmışım bir bakar mısınız dedi. Baktık gerçekten de yüz altmış sekiz sağlıyormuş arkadaşlar. Aman dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten derecelik bir soru. Umarım faydası olmuştur arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.